Herkese iyi akşamlar. Bugün fazlasıyla eleştiride bulunacağım. Belki diyeceksiniz yani Avrupa Ligi'nde deplasmanda Twente gibi bir takıma, işte geçen hafta Manchester karşısında beraberlik almış ki Manchester'ın durumu çok da iyi değil. Sonuçta Manchester, evet kabul ediyorum. Bir takıma karşı deplasmanda alınmış şey beraberlik iyidir. Ama sezon boyunca oynadığımız futbolu göz önünde bulundurursak, bugün oynadığımız futbolu göz önünde bulundurursak, o eldeki kadro ve oynayabileceğimiz futbolu göz önünde bulundurursak çok fazla eleştirmemiz gereken nokta var. Bir kere kesinlikle Fenerbahçe böyle top oynamaz. Yani bu anlayış değişmeli. Topu rakibe verip rakibin zaaflarından istifade eden bir futbol oynayamaz. Fenerbahçe yani hem böyle bir top oynayamaz diyorum çünkü büyük takım e, anlayışına uygun değil, hem de eldeki kadroya uygun değil. Yani şimdi Mourinho'nun oynatmak istemiş olduğu futbol anlayışına uygun kadromuz yok diyorum. Neden? E, Mourinho'nun oynatmak istemiş olduğu futbol oynayabilmen için elinde e, kanat forvetlerinin çabuk adam geçen, e, gol katkısı olan oyuncu olması lazım. Böyle kanat forvetlerin yok. Biraz işte Maximin. E, o da tam değil. Sonra e, şey defans beklerinin ayaklarının çok temiz olması lazım. Böyle beklere sahip değilsin. Oyun kurumu konusunda e, kabiliyetli beklere e, sahip olman lazım. Böyle beklere sahip değilsin. E, çok bitirici bir on numaraya sahip olman lazım. Yani e, girdiğin pozisyonları değerlendirebilecek, az girip e, yüksek oranda gole dönüştürecek bir on numaraya sahip olman lazım. Öyle bir on numaraya da sahip değilsin. Yani Mourinho'nun sisteminin sonuç vermesi için, e, rahat sonuç almamız için elimizdeki kadro yapısı da buna müsait değil. Hem an, yani anlayışı büyük takım anlayışı olarak müsait değil, hem de oyuncu yapıları itibariyle e, müsait değil. Yani e, geçen seneki futbolu e, üstüne bir iki eklemleme yapıp devam ettirmek varken e, sil baştan tamamen Fenerbahçe'nin ruhuna aykırı bir futbol oynamak çok yanlış. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben yaşı yetenler bilir. Zeman vakası vardı. Adam e, uçağa biner bitmez ben şey biner binmez şey demiş yanındaki yöneticiler işte e, filan, ben üç dört üç oynatacağım falan Fenerbahçe'yi. Saçma sapan kanat Sergen'i kanatta filan oynatmıştı. Pendik faciası yaşanmıştı. Yani çok alakasız yerlerde oynatmıştı. Kanat Mustafa Doğan'ı kanat e, bek gibi filan kullanmıştı. Böyle tuhaf tuhaf şeyler yapmıştı. Kafasındaki şablona göre e, hareket edip Fenerbahçe kadrosu buna uyar mı uymaz mı diye bakmadan bunu uygulamıştı. Mourinho da biraz bunu yapıyor. Şimdi şunu anlıyorum, yani Mourinho gibi bir isim geldiğinde ön, önüne onu reddetmek kolay değil. Ama yöneticilik bu işte. Yani Aziz Yıldırım seçim hamlesi olarak Mourinho'yu yaptığında Fenerbahçe yöneticileri şunu e, yapmalıydı. Ki ben şey düşünüyordum. Onların İsmail Kartal'a devam edeceğiz. Sonuçta hakem hataları, e, sakatlıklarla boğuştuk. Yani Galatasaray bizim kadar sakatlık yaşamadı. Galatasaray bizim kadar hakem hatalarıyla muhatap olmadı. Buna rağmen e, üç puan farkla sadece şampiyonluktan oldun. E, Galatasaray bir maçta yenip bir maçta berabere kaldın. O İsmail Kartal olsa, ama şu şekilde İsmail Kartal olsa, e, çok kaliteli bir yardımcı antrenör gelse, geçen sene bunu çok söyledim. Mesela dedim ki Okan Buruk'un bütün mahareti yanında e, İrfan Sağoğlu gibi bir adamın olması demiştim. Benim yorumlarımı seyredenler bilir. Hep bu hamleyi yapın demiştim. Şunu dedim. Bir tane çok kaliteli Alman bir yardımcı hoca İsmail Kartal'ın yanında. Bir de iyi bir kondisyoner, bir de yan top uzmanı. E, İsmail Kartal'ın kadrosunu bu şekilde e, güçlendirin, bu şekilde devam edin diye ben düşünüyordum. Yönetim de öyle yapacaktı büyük ihtimalle. Aziz Yıldırım'ın Mourinho hamlesinden sonra e, elleri kolları bağlandı. Mourinho gibi bir ismi reddetmek kolay değil. Kabul ediyorum yani bu böyle bir ismi. Türkiye şartlarında da düşünürsek, yani Türkiye'de bir e, takıma geldiğinde düşünsek, Türkiye'deki futbol iklimini, kalitesini düşünsek anlıyorum. Çok büyük eleştiri yapamam ama e, dediğim gibi yönetici duygusu olmayıp kendi düşüncesinin arkasında olacaktı. Belki seçim sattığında seçim sattığında bu kolay değildi ama ama şu anda da bak şu anda da ya biz Mourinho işte işine karışmayan falan değil. Mourinho ile oturup e, hocam bu oyun anlayışı e, bize uygun değil. Biz geçen sene Twente takımına altı gol atıp sadece bir gol yiyerek eledik. Bizim elimizde iyi bir kadro var. Twente'den çok çok üstün bir kadro. Bu kadar kötü top oynamamamız lazımdı. Bırak Twente'yi, Antalya'ya karşı. Diğer rakiplere karşı. Yani e, beş sıfırlık Rize maçında bile çok üstün bir top oynamadık. Yani hani böyle çok kaliteli bir futbol oynamadık. Sonuca gittik. Ben e, e, ya yarın bir gün sonuca da gidemezsin. Ki sonuca gitsen bile Fenerbahçe'ye sadece sonuca gitmek de yetmez. Büyük takım bu şekilde olur. Sonuç alırken de eleştirmeyi bilmek lazım. E, mesafe kat etmek için. Gelişmek için. Ben araba devirmeden yol göstereyim. E, Acun iletişim becerisi yüksek. Belki başkan olursa belki biraz e, sorun olur da Acun'un e, iletişim becerisinin yüksekliğiyle hocam işte biraz daha işte e, büyük takıma uygun bir top, top mu oynasak? Takımda dinlenmesi gereken bir oyuncular var. Böyle sohbet eder gibi. Bu söylenebilir.
Yani son tahlilde e, Mourinho'nun Mourinho'yu eleştiriyorum. Yani kadro yapısına uygun olmayan bir futbol oynatıyor vesaire. Büyük takım zihniyetine uygun olmayan bir top şey top oynatıyor ve ama pratik zekalı bir olduğunu oyun şey takım e, hoca olduğunu düşünüyorum. Artık bundan dönmesi lazım. E, geçen seneki oyun anlayışına yakın bir oyunu e, oynamaya müsait bir zaman da var. Hem milli ara var hem bay var. Çalı, şey bay haftası çalış çalışabiliriz zaman var yani. Kesinlikle değiştirmemiz lazım bu oyun anlayışını. Ne oyuncu yapımız müsait, ne psikolojimiz müsait, ne büyük takım olmamız müsait. Hiçbir şey müsait değil. Ne zaman gol attık bugün? Ne zaman gol bulduk? Biraz topu aldık. Birkaç pas yaptık. Çünkü böyle bir takımız. Böyle atletik kanat forvetlerin yok. E, bitirici on numaran yok. Birazcık e, pas yaparak, oraya yerleşerek, e, birlikte hareket ederek, topu, topu tutarak falan gol bulacak bir takımız biz. Bir de geçen senenin üzerine Amrabat gibi çok iyi bu oyunu daha da geliştirecek. Geçen seneki oyundan bahsediyorum. O tarz bir oyunu geliştirecek. Çok iyi bir top kullanıcı oyuncu da almışsın. Geçen seneki oyunu geliştirip devam etmek. Bir de tabii B planı. Bu, bu şu anda oynamış olduğumuz oyunda B planı bir takım işte maçlarda da kullanabilirsin. B planı veya C planı olarak. Ama Fenerbahçe'nin ana oyun anlayışı bu olamaz. Ee, geçen Saint Julian maçından sonra da söyledim. Oyunu da çok yanlış kuruyoruz. Ee, hem demiştim topun arkasında yapmış olduğumuz bir e, önemli bir hata var. Topla çıkarken de yapmış olduğumuz hata var. Tekrarlayayım onu. Topla çıkarken stoperler ceza sahasının içerisinde. Bir tanesi ne veriyor Livakovic, hangisi daha müsaitse. Ee, o oyuna topu sokuyor. Beke veriyor. Beki kanat forvete. Ee, oyun kurulumunda Fred'i ortadan kaldırıyorsun. Fred bu sene çok kötü. Belki bireysel anlamda bir takım formsuzluğu da var ama oyun da onu dışarı atıyor. Yani Fred gibi bir oyuncuyu oyuna dahil edememek e, olacak gibi değil. Takımındaki en kaliteli oyuncun. Geçen senenin yıldızı. Yani aynı zamanda topun gerisinde alan savunması yapıyoruz. Yani her alanda alan savunması. Genelde alan savunması kornerde yapılır. Biz e, rakibi karşılarken de alan yapıyoruz. Kimse kim rakibe gitmiyor. O yüzden birazcık iyi pas yapan, işte ikiye birleri olan takımlar Fenerbahçe'ye karşı kolay gol e, pozisyonu buluyor çünkü. E, en azından en azından üçüncü bölgede basma, basmayı da yapmak lazım. Oyuncuları basmaya yollamak lazım yani. Kalenin çok yakınına kadar getiriyorsun. Biraz ikiyi bir yapıp biraz kaliteli oyuncu olan takımlar, çabuk hareket eden takımlar sana gol pozisyonuna giriyor. Bu iki e, hata. Oyun anlayışının haricinde, oyun uygulamasında. Tabi bu iki hatanın altını çizeyim. Yani şimdi e, umarım bizim yönetici, yöneticilerimiz e, bu basireti gösterirler. E, Mourinho ile oturup konuşurlar. Eğer böyle devam edecekse, yani egosu bu sistemin kötü olduğunu kabul etmeyip e, böyle oynamaya devam edecekse yolları ayırın. Ya hep hepimiz para falan toplayıp tazminatını verelim yani.
Güçlendirilmiş İsmail Kartal sistemi çok daha iyi olur. Demin söylediğim gibi yani güçlendirilmişten kastettiğim çok iyi bir yardımcı antrenör, e, iyi bir yani Alman yardımcı antrenör, İtalyan e, kondisyoner, Alman yan top uzmanı. İsmail Kartal'ın ekibini bu şekilde destekleyin. Gerçekten çok daha iyi e, sonuç alırız. Yani dediğim gibi yani Twente arada uçurum yok. Sen de kadrona da hamleler yaptın. Twente de yapmıştır. Twente'nin yapabileceği hamle belli. Senin yaptığın, yapabileceğin hamleler belli. Aldığın oyuncular ortada. Verdiğin bonservisler ortada. Sen geçen sene bu takıma bu takıma geçen sene e, altı gol atıp bir gol yiyerek elendin ya. Velhasıl kelam. Dediğim gibi e, önemli olan e, sonuç aldığında e, bunları söylemek. Dediğim gibi bir Avrupa maçında Twente gibi bir takıma bir bir beraber kalmak büyük bir problem değil ama ondan daha büyük oyun problemimiz var. Bunun değişmesi lazım. Ya oyun anlayış, anlayış değişecek ya da hoca. Çünkü Fenerbahçe'nin kaybedecek bir senesi daha yok. Umarım her şey e, güzel olur. Hoca bu arayı e, oyun anlayışını değiştirme konusunda bu zamanı kullanır. Milli arayı ve bay, hafta, bay geç haftasını. E, Samsun ve Manchester maçlarıyla hem sonuç hem de iyi futbol almaya başlarız umarım. Herkese iyi akşamlar.